Bastım şu an. Yayına gireriz de farklı farklı yayından gireriz.
Bastım şu an.
Bu chat
Farklı yayından gireceğiz aynen. Komple olmayacak.
açılıyor falan olması lazım. Tam bilmiyorum ama.
Şu an bakıyorum, henüz gelmedi. Henüz gelmedi.
Oo, oo. Aa.
Şu an gelmiş ya.
Ulan
Live'ız. Live'ız.
live mıyız? Neredeyiz hani? Bende yok da.
Gelmiş.
F5, F5.
Ah, live'ız. Yok değiliz.
Geldi geldi. Chat'te yazıyor insanlar.
Geldi geldi. Şafak Kaya diyor aynen.
<laughs> İnsanlar yazıyor. Bu böyle bitemezdi.
Ben niye göremiyorum? Böyle bitme ne olur.
Aynen.
Arkadaşlar Damien Priest cash-in yapmaya geldi de Enes abiye.
Siz... <laughs> İnternet gitti ya.
Bayağı.
Pataklayıp yolladık onu.
Anketi tekrar açma. Ne açacağım? %62 Cody'ydi. En son 200'dü ya.
Evet, 44.
İşte.
bölüme hoş geldiniz sevgili izleyenler.
Yine dondu. Yine
Dondu mu?
yok.
Yayınlandı mı?
Donmamış, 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 tamam.
Donmadı ya.
Geldiler.
Bak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ulan Yağız Altun hep senin yüzünden ya.
Yine
Ben senin yayınlarını kesiyordum.
alakasız
Sen bana inanmıyordun. Bak burada da gösterdim ki nasıl kestiğimi. Ona göre.
Yemin ediyorum abi bu adam kesiyor ya.
<laughs> İşte bu yüzden ya.
Yayın kesen. Yayın savar.
yayın separatör. Yeni versiyon.
Yayın savar. Evet. Bari evet.
Dijital. Dijital separatör. Buyur.
<chuckles>
<laughs> Dijital separatör. Evet bu güzel.
<laughs>
<laughs> Evet.
Benim şimdi şey kötü oldu ama yayında.
Ama ha.
Belli bir program vardı ya benim. Yayın, video böyle tam belli saatler.
Aha.
Şu an mesela bildirimi gitmeyecek bir sonraki yayının. Büyük ihtimal.
Olsun. Absürt bir şey oldu abi.
Yo gider ya. Gider gider. Ben onu ayarlarım.
Gider gider.
Çünkü ne yapacağım?
Bak
Gideceğim bir önceki yayından bir dakika sonra açacağım. <laughs> Gidecek çünkü o yüzden. Mecbur o döngüyü sağlamak için.
yeni yeni şeyler var.
Ay ay.
Abi bu adamlar canlı yayın yapıyormuş. <laughs>
Ne demek?
<laughs>
Günaydın.
Yeni gelmiş o ya Mr. <laughs> Oğlum sen harbiden neredeydin ya?
Yok şey kaçırdım.
Her yayına gelir buraya. <clears throat> Öyle. Ne yapalım o zaman?
Vallahi abi
Ya ben
Ufaktan bir kapanış yapalım yani. Saat 1 oldu.
son bir karşılaştırma yapmak istiyorum gitmeden önce. Dedin ya hani Cody %63 falan öyle yalanlar söyledin.
Yo.
Alakasız bir olay. Yani bazen şeyde görünen nedir o? İşte internette yapılan anketlerde görünen sonuç çıkmıyor gerçek hayatta.
Peki bir dakika. Ben Yağız'ın şey yaptığını gördüm bugün. Aspro'nun İngilizce hesabında.
Aa.
Bakalım orada kaçmış şimdi bir dakika.
Evet.
İngilizce mi?
güzel.
Bakalım.
Ben ona verdim oyu.
Orada bakayım kaç kişi katılmış.
Bakalım şimdi merak ettim çünkü. Buradan da Aspro Wrestling'i
Güzel.
Kişi sayısı önemli.
takip edin Instagram'da.
Çıkmaz.
Aspro TV'nin İngilizce sayfası mı?
Evet.
Aha.
Evet.
Hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar.
Ne oldu ya?
Oh!
Tayfun bastı buraya ama şu an
Oh!
<laughs>
yayın ağzına sıçtı yayının bu.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
<laughs> Yayının ağzına sıçtı bu arada, herkes kaydı yani.
Ne? Ben bir şey yaptım. Çok özür dilerim eğer ben bir şey yaptım.
Oğlum girdi baksana yayına. <laughs> Göreceksin.
Ama yayında mısınız? Ne?
Yayındayız tabi oğlum. Bilmiyor musun? <laughs>
Yok hayır. Oğlum yayın bitti, bitti dendi bana.
Oğlum speed
Yayın internetim kesildi sonra devam ettik.
Kesildi şey oldu aynen.
Ha, çok özür dilerim.
adam burada bile speedrun yaptı. Sonuna geldi direkt bak.
Ya <laughs> çok özür dilerim. Eğer yanlışlıkla bir şey yaptıysam benim cenabetliğim var biraz.
Yok yok bir şey yapma.
Evet ya.
Birazdan uçuyorduk zaten.
Hoş geldin abi.
Sadece ekran kaydı.
Aha.
<laughs>
Uf.
<laughs>
Bak bu arada bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha.
Sonuca bakar mısınız?
Kaç? Göremiyorum.
Cody Rhodes %73. Roman %27.
Yuh.
Ne oldu Kero?
Yuh.
Kero ne oldu?
Ağla Kero.
Kardeşim. İnsanlar hatalıysa bu konuda ben ne yapabilirim yani ya?
Abi
Demokrasi demek.
story'yi
Neden? <laughs>
bakıyor. Story'yi 850 kişi görmüş. Oy veren kaç bilgisayarda göremiyorum. Yani 850 herhalde en azından bir 700'ü falan oy vermiştir.
Bak.
Vay be.
O kadar kişi de hem de yabancı kitle, bunu onu da söyleyeyim.
Evet.
Rakam.
Yabancı kitle Cody'ci zaten. Onlar direkt siyasetçi olduğu için adam şey yapıyorlar yani. Şey hemen galyana geliyorlar işte Ahmet Akgün gibi. Yabancıların hepsi öyle.
Ay ay. Uçalım mı artık? Hadi bir ettik çünkü.
Uçacağımızı uçtuk zaten.
Ama çok keyifli oldu yayın ya valla. Bugün ayaktık. Artık resime gelsin de bir artık şey. Yoruldum yani, tamam mı? O gün bir coşayım, ondan sonra bir hafta şeymiş değil mi? Hollywood'a gidiyorum.
Yani Tayfun abiden de ufak bir
Keşin mi yaptım ben acaba ya?
<laughs> Sürpriz oldu. Sen cash-in yaptın şu an.
Bir şey mi oldu acaba?
<laughs>
Değil mi? Ya ben hayır yayın bitti gördüm diye sanki siz böyle kendi aranızda
Bak.
İnternetim gitti.
konuşuyorsunuz.
Bir şey diyebilir
Okey.
Yok yok.
miyim? Bir şey diyebilir miyim?
İnternet gitti sonra geri geldik.
Tamam.
İşte iddia ediyorum WrestleMania Main Event aynı böyle olacak. Curcuna, kaos.
Ya.
<laughs>
Aynı buna dönüşecek işte.
Ya olacak öyle bir şeyler de. Ama bakalım ya. Artık zaten ucuna geldik. Cumartesi pazara bağlayan gece. Birinci gece. Pazarı pazartesi bağlayan gece.
Harbi ucuna geldik abi.
İkinci gece. Artık bakalım. Daha fazla yorum yapmayayım çünkü yorum yaptıkça uzuyoruz yani.
Gerçekten ucuna geldik abi.
<laughs>
Uzuyoruz aynen ve ucuna geldik. Yani yayının sonu tam ucuna denk geldi.
Aynen öyle ya. Öyle. Kapatalım mı o zaman?
Ceza yemeden kapatalım. Aynen.
Artık kaçalım. Çok keyifli bir sohbetti.
Arkadaşlar güzel konuştuk gerçekten. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Baba 3 saat 3 saat yayın yaptık, sonuna geldin. Speedrun böyle bir şey. Yemin ediyorum harikasın ya.
Ben de yayından çıktım. Yayınım patladı benim de. Ben de buraya geldim. Buraya mı patlattım oluyor? Ne oluyor?
Aynen sen de bu. <laughs> Yok.
Ben patlatıyorum ama.
<laughs>
<laughs> Okey.
O zaman kaçalım. Herkes kendine iyi baksın.
Bakalım.
43. bölüm olmuş oldu bu da.
İyi geceler herkese.
İyi WrestleMania'lar.
Artık ha bu arada şey bir dakika, WrestleMania'dan sonra biz bir erken çekeceğiz galiba değil mi?
Yoksa zor olacak bayram gireceği için.
Konuşmadık ki.
Ha, onu konuşalım bir abi, evet.
Konuşalım, evet.
Konuşalım bunu bakalım duruma göre. Yoksa bir hafta bir bayram izni verebiliriz. Belli olmaz. Bakacağız duruma göre.
Evet. Bakalım.
Hadi herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.
İyi geceler.
Bay bay.
İyi akşamlar.
Bye bye.